Arkadaşlar ben Ulaş. Bu videomda sizlerle Görkem'e bir eşek şakası yapacağız. Görkem, yani Görkem'i çağıracağım. Bu ne? Sahibinden nokta com'dan bir Xbox One bulduk. Ee, bunu Görkem'e yani işte böyle o normal fiyatını bin üç yüz elli lira. Biz onu acil satılıktır, yani acil satılıktır yazdık ona. Bakalım Görkem bunu hani gerçeği duyunca ne olacak? Hemen geçelim. Görkem! Baksana lan. Bak. Acil sahip aranır diyor, buldum.
Ne diyor?
Acil sahip aranır.
<laughs> Oo.
Nasıl?
Güzel ha.
Bedava bak.
Kulaklık falan.
Sıfır bak, sıfır sıfır.
Vay be. İyiymiş bu.
Baksana ya.
Kulaklık falan var mı abi?
Bakayım. Bilmem vallahi, dur bakayım şöyle ya. Ha var. Yok yokmuş yok.
Vay. Hmm. beş yüz gigabayt. Assassin.
Nasıl diyorsun abi, alır mısın?
Alırım abi. Hemen koşa koşa gidip alırım.
Acil sahip aranır. Lan böyle bir e, şey olur mu? E, nasıl yani?
<laughs> Acil sahip aranır.
Acil sahip aranır. Bura. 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 Bu ne?
Nereden buldunuz lan? Nereden buldunuz?
Onu sahibinden nokta com'dan bulduk işte.
<laughs> Doruk'cum ne, ne yapıyorsun sen ya?
Bak. Abi bakın. Ya alırız değil mi ya?
Bence alalım abi. G T A beş videoları çekeriz ha.
Alalım abi ya. Hakikaten de ya. Dur şunu.
Bu arada sen bunu ne kadar aldın abi ya?
Bunu mu abi? Elini vurma abi ya.
Niye?
Görüntü görüntü şey oluyor, kapanıyor.
Ha.
Bunu mu abi? Ee, ben bunu söylesem olmaz videoda, değil mi?
Video tamıyor.
Videodayız tabii.
Kapat lan şunu. Kapat şunu. <laughs>
<laughs> Lan yürü git lan. Bak hemen yiyor bak. Bak hemen yiyor ya. Sazan gibi atladı. Evet arkadaşlar, beşik şakamızın daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.
İntikamımı alacağım arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.